Mecbur olduğum için kalmıyorum. Kalmak da istemiyorum. Çünkü şehir hayatını yapamadığım için ve ben orada huzurlu olmadığım için şu an köydeyim ve köyde kalmak istiyorum. Köyde yaşamak bana zor gelmiyor da benim bunu insanlara kabul ettirmem zor geliyor. Beni hiç tanımayan insanlar bile mesela sosyal medyada diyorlar ki o kadar okumuşsun, ailen sana emek vermiş, gidip işini yapsana. Ben üniversite hayatımdayken kendimi böyle şöyle tanımlıyordum. Ben saksıya alınmış bir kır çiçeğiyim. Yani yaşıyorum, toprağım var, suyum var, güneşim var ama saksıdayım yani kapalı bir yerde. Beni oraya hapsetmişler.
Çok güzel. Hazır mısın kuzum?
Hazırım.
Başlayalım mı?
Başlayalım. <laughs> Hazır mısın? Yine kadar hazırdım. <laughs> Tamam, başlayalım. Yörük kızı, babası gibi doğaya aşık, 25 yaşında bir genç kız. Adım Ayşe, soyadım Erden. Mersinliyim. Üniversite mezunuyum. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü okudum ve köyüme geri döndüm. Ailemle birlikte köyde yaşıyorum. Kıl keçisi projesi var ailemin. Bu sene son senesi. Onlara yardım için buradayım şu an. Köyde yaşantımı paylaştım. Sosyal medyada içerikler paylaşıyorum. İnsanları biraz mutlu ediyorum, biraz hüzünlendiriyorum. Biraz da umut oluyorum, heveslendiriyorum. Okula gittiğim zaman benim arkadaşlarım oldu ve kendi kardeşlerimden başka arkadaşlarım yoktu. Kardeşlerimle aramızda hep birer yaş vardır. Bizim arkadaşlarımız onlar. Köyde çok fazla bizim işimiz gereği insanlarla ilgilenemiyoruz. Yani onlarla vakit geçiremiyoruz. Sadece akşamları insanlar bize misafirliğe geldiğinde arkadaş ortamımız oluşuyor. İşte hayvanlar bizim arkadaşlarımız oluyor. Onlarla iletişim kuruyoruz. Onlarla oyun oynuyoruz. Onlarla birlikte biz de büyüyoruz. Yani bağ aslında biz istemeden de oluşuyor. Hiç bu işle hiç ilgilenmemiş biri de onlarla bağ kurabilir. Çünkü onlar o kadar saf ve temizler ki yani bizden hiçbir kötülük beklemedikleri için onlar da bize bütün iyi niyetiyle geldiğini düşünüyorum ben. Ben babaannemin yanında büyüyorum. Yazları burada kalıyordum. Ara sıra oraya yaylaya gidiyoruz. Ben babaannemi özlediğim zaman bir tane beyaz keçim vardı. Onunla dertleşirdim. Ben onun ağladığını görmüştüm mesela. Aramızda bu kadar derinden bir bağ olduğunu düşünüyorum. Sonra onun yavrusu ölmüştü. Ben o keçiyle birlikte yavrusunun öldüğü yerde bir hafta yas tuttuğumu hatırlıyorum. Yani o geldi orada yavrusunu aradı. İşte ben onunla orada ağladım falan böyle yani. Bizim bağlarımız, iletişimimiz de bu şekilde. Komik de yok yani, hep hüzünlü var şu an aklımda.
Üniversiteye başladım. Kendi kişisel hesabım vardı. Köye geldiğim zaman paylaşımları oradan yapıyordum. Sonra arkadaşlarım, benim üniversitedeki arkadaş çevrem de çok böyle doğaya düşkündü. Çünkü onlar hep şehirde büyümüşlerdi. Ben onlara farklı geliyordum. Arkadaş ortamında sohbetimiz mesela sürekli onlar işte modadan, kitaptan konuşuyorlar. Ben köy hayatını anlatıyordum. Bu yüzden onlar çok istemişti açmamı. Ama ben sürekli burada değildim ve hani ayda bir geliyordum üniversitedeyken. Bu yüzden çok fazla içerik üretemeyeceğim için açmamıştım. Pandemiyle birlikte ve arkadaşlarım da Ayşe ne olursun artık bizi de oraya dahil et, paylaş biz de görelim demesiyle onların isteğiyle başladım. Hiç aklımda yoktu aslında. <laughs> Anadolu Lisesi'ni kazanmıştım. Sonra 2 yıl okudum, bıraktım. Kardeşim doğum yapacaktı. Annemin zorlu bir doğumu olmuştu. Ondan sonra açık öğretimden devam ettim. Üniversiteyi kazandım Osmaniye'de. Bir yıl hazırlık okudum, İngilizce hazırlık. Çünkü açık öğretimden mezun olmuştum ve İngilizcem yoktu. Ben akademik kariyer düşünüyordum. Bölümümde yönetim bilişim sistemleriydi. Bilgisayar ağırlıklı olduğu için İngilizce de gerekiyordu. Böyle okudum. Sonra pandemi döneminde mezun oldum ben de 2020'de. Şöyle ki okuduğum bölümün benim yaşantımla çok ilgisi yoktu. Ben dedim ki hem gezerim hem bölümümü yaparım. Tam kadın işi diye bölümü tercih etmiştim. Okurken gerçekten bana göre bölüm olmadığını fark ettim. Yani yapamayacağımı. Ama şöyle bir şey var. Okuduğumuz bölümde staja gittikten sonra aslında işi gerçekten yapıp yapamayacağını anlıyorsunuz. Bir ay staja gittim ben. Ya sabah 8'de giriyorum staj yerine, akşam 5'te çıkıyorum. Yani güneşle birlikte ben içeri giriyorum, güneş dışarı çıkıyor. Böyle böyle bir ay bana böyle bir eziyet gibi geldi. Sonra dedim ki ben bu işi yapamayacağım yani. Akademik kariyer düşündüm bir dönem. Sonra pandemide burada olduğum için dedim ki yani 10 sene 15 sene niye kendimi şehirde heba edeyim ki? Yani zaten benim işim burada. Ben zaten burada mutluyum. O yüzden burada kalmaya karar verdim. Anlaştığım hayvan. Ya bilmiyorum ya. Genel olarak ben hepsiyle anlaşıyorum yani. Bir sıkıntı olmuyor benim için. İnsan yeter ki anlaşılmak istesin ya da anlamak istesin. O yüzden her şeyle anlayabilir, anlaşılabilir yani. Ben hayvan ayırt etmiyorum.
Ama bir böyle yılanlarla böyle çok bir haşır neşir değilim. Onlardan böyle biraz şey yapıyorum, korkuyorum. Ama diğer bütün hayvanlarla anlaşabilirim. Bir insan niçin çoban olmalı? Çoban olmak şöyle bir şey. Bu işi gerçekten sevmek gerekiyor. Doğayı sevmen gerekiyor, zorlukları sevmen gerekiyor, hayvanları sevmen gerekiyor. Çoban olmak çok kolay bir şey değil. Çünkü biz yeri geldiğimizde ebe oluyoruz, yeri geldiğimizde veteriner oluyoruz, yeri geldiğimizde yavrunun annesi oluyoruz. Yani bu yüzden çok yönlü bir meslek. Tek bir meslek değil, çok yönlü bir meslek olduğu için çoban olmadan önce insanların ya da olmaya karar vermeden önce iyice bir düşünüp taşınmaları gerekirse bir çobanın yanında oturup onunla o işi yapması gerekiyor. Çünkü bana çok soruyorlar. İşte hani biz de bu işe gireceğiz ama daha önce hiç deneyimimiz yok, ne yapmamız gerekiyor? Ben de diyorum ki ilk önce gidin bir yerde bir çobanın yanında bir çalışın. Bir ay, bir yıl, 6 ay neyse. Gerekirse para almayın ama bu işi yapabilir misiniz, yapamaz mısınız? Bunu bir görün. Yani doğayı seven, bu işi yapmak isteyen herkes çoban olmalı. Neden olmamalı? Çobanlık neden olunmaz? İşi sevmiyorsan, yani bu iş, ben işte mesleğimi okudum, yapamadım. Para kazanmam gerekiyor. Yani para gözüyle bu iş yapılmaz. Çünkü hayvan hasta olur, sen hastalığını bilmezsin. Senin düğüne gitmen gerekir ama hayvanın vardır, gidemezsin. O zaman o iş sana eziyet olur. Sen her şeyden fedakarlık yapman gerekiyor. Gezmenden, hastalığından bile fedakarlık yapman gerekiyor ki bu iş sana bir eziyete dönüşmesin. Sen bu işten bir zevk al. O yüzden bence çoban olan insanın çok fedakar olması gerektiğini düşünüyorum. Aşkım beni yeme! <laughs> Ümmüş! Gel. Gel aşkım. No. Ne oldu? Bunun ben aileyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü benim babam, annem korkmuyorlar. Bizi de buna korkarak yetiştirmediler. Yani mesela ben kız kardeşim de, benden küçük kız kardeşim var. Onun büyümesine şahit olduğumuzda mesela bir salyangoz gördüğünde ondan korkmaması gerektiğini, ona dokunduğunda aslında onun bizden korktuğunu. Yani biz aslında insanların korkma sebebi onlara onun yanlış lanse edilmesi. Yani niye korkalım ki? Çünkü onlar bizden korkuyor. Yani bazı korktuğum hayvanlar var ama o da muhtemelen onları çok iyi tanımadığım için. Onları da tanısam onlardan da korkmazdım diye düşünüyorum. Çok güzel.
Kışın zorluklarıyla nasıl başa çıkıyoruz? Her insan tedbirini önceden alır. Yani nasıl bir insan yolculuğa çıktığında oranın gidecek olduğu yerin koşullarına göre kendini hazırlarsa biz de kışa o şekilde hazırlanıyoruz. Ama bu kış şöyle bir sıkıntımız oldu. Bizim köye son 10-15 senedir bu kadar kar yağmıyordu. Biz o yüzden ahırlarımız çok tedbirli değildi. O yüzden ahırımızın biri karda yıkıldı. Onun dışında zaten yemimizi, samanımızı, işte hayvanımızı barındıracağımız yeri daha önceden hazırlıklarla hazırlamıştık yani onları. Ben hem şehir hayatını da gördüm, köy hayatının da içinde büyüdüm zaten. Ben burada mecbur olduğum için kalmıyorum. Kalmak da istemiyorum. Çünkü şehir hayatını yapamadığım için ve ben orada huzurlu olmadığım için şu an köydeyim ve köyde kalmak istiyorum. Ama şöyle bir şey var. Köyde yaşamak bana zor gelmiyor da benim bunu insanlara kabul ettirmem zor geliyor. İşte herkes diyor ki sen okudun, mesleğini yap. Beni hiç tanımayan insanlar bile mesela sosyal medyada diyorlar ki o kadar okumuşsun, ailen sana emek vermiş, gidip işini yapsana. Tamam da ben orada mutlu değilim. Ben nerede mutluysam orada yaşamak istiyorum. Bu da köyde kendi ektiğimi, kendi pişirdiğimi yemek istiyorum. Kendi işimi kendim, bu da benim işim. Ben bu işi devam ettirmeyi düşünüyorum ama 2 yıldır buradayım. Mezun oldum. 2 yıldır buradayım. Ailemi de böyle yeni yeni ikna etmiş durumdayım. Bakalım yani aslında kendimle mücadelemi verdim bir yıldır. Kalsam mı kalmasam mı? Çünkü ben de çok tereddütte kaldım. Okudum, o kadar emek verdim. Hani vatana mı faydalı olayım, kendime mi diye bir düşündüm. Ne istiyorsam onu mu yapmalıyım, yoksa içinde bulunduğum durum beni zorlayan, mecbur bırakılan durumda mı olmalıyım diye. Sonra dedim ki yani dünyaya bir daha gelmeyeceğim. Bu hayat benimse o zaman sen kendi bildiğin yoldan devam et dedim ve köyde kalmaya karar verdim. Kararı aileme açıkladım. Yani bir yıldır açıkladım ama çok kabul etmiş değiller hala. İşte böyle bir zor olayla karşılaştım. Mesela bu kış çok çetin geçti. İşte annem diyor ki işte köyde yaşamak böyle zor. İşte sen kalma. Mesleğinden bir iş bul git. Bu şekilde tepkiler var. Ama bunları da aştıktan sonra ben köyde de çok güzel işler başaracağıma inanıyorum. Mutluyum. Mutlu olduğuma nasıl karar veriyorum? Ben 5 yıl şehirde üniversite hayatı yaşadım. Sonuçta bir şey öğreniyordum ve öğrenmek, okumak gerçekten her kızın yapması gerektiği bir şey diye düşünüyorum. Yani mutlaka herkes okumalı. Çünkü insan okuduğu zaman aldığı nefesin bile farkında oluyor bence. Çünkü içinde bulunduğu ortamın farkında oluyorsun, işte gördüğünün farkında oluyorsun. Bunların hepsi eğitimle oluyor. Kendini yetiştirmekle alakalı. Ben üniversite hayatımdayken kendimi böyle şöyle tanımlıyordum. Ben saksıya alınmış bir kır çiçeğiyim. Yaşıyorum Toprağım var, suyum var, güneşim var ama saksıdayım yani kapalı bir yerde. Beni oraya hapsetmişler. Şu an o saksıyı kırdım ve buradayım diye düşünüyorum. Şimdi bunu herkes soruyor. Sosyal medyadan olsun, bu işi bilmeyenler olsun. Şöyle, ben bir öğretmenim. Bunlar da benim öğrencilerim. Nasıl bir öğretmen 10 yıl sonra öğrencisini gördüğünde tanır, biz de o şekildeyiz. Yani mesela anne baba demiyorum mesela. Biz öğretmeniz, onlar da bizim öğrencilerimiz. Yani nasıl benim öğretmenim, ben şimdi gitsem ilkokul öğretmenim beni tanır. Ben de mesela 10 yıl sonra hayvanımı başka bir yerde görsem tanırım. En enteresan isim ne vardı ya? Ne vardı?
Oğuz vardı.
<laughs> Yok başka. Şimşir ismini koyduk. Şimşir ismini neden koyduk? Benim erkek kardeşimin keçisinin yavrusuydu. Bir tane şimşir ağacı var. Yaprakları böyle rüzgarda böyle böyle hareket ediyor. Onun da kulakları böyle böyle hareket ettiği için biz o ağacın ismini oraya <laughs> koymuştuk. Hayalim kendi köyümde ekolojik bir çiftlik kurmak. Çünkü ben bu hayatı çok severek yaşıyorum. İçinde dolu dolu yaşıyorum. Bunu bir nebze daha büyütüp insanların da benim hayatıma dahil olmalarını istiyorum. Gelsinler yavrunun doğumuna şahit olsunlar. Gelsinler tarladan toplasınlar, yesinler. Benimle birlikte çalışsınlar. Ya da hiç bunu yapamıyorlarsa gelsinler misafirim olsunlar. En azından ben her çocuğun bir hayvanın doğumuna şahit olması gerektiğini ya da dalından koparıp yemenin ne demek olduğunu, emek verme ne demek olduğunu bilmesini istiyorum. Bu yüzden insanlara böyle bir hizmete açılmayı hedefliyorum. Ben son olarak şunu söylemek istiyorum. Gerçekten karar verirken insanların oturup sadece kendilerini dinlemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu iş hayatımız olur, işte aşk hayatımız olur, arkadaşlık hayatımız olur, aile hayatımız olur. Kendi doğru bildiğimiz bir şey varsa bunu denemekten korkmamalıyız. Çünkü mesela bana çok fazla sosyal medyadan, işte YouTube'dan, Instagram'dan dönüşler geliyor. Hani biz de bu işe girmek istiyoruz, biz de bu hayatı yaşamak istiyoruz ama yapamıyoruz. Sorduğumda hepsi okumuş insanlar. Hepsi ailesi tarafından baskı altında. Onlar işte ailem istemiyor köye dönmemizi. Köyde gelecek yok diyorlar. Ben olmasam, onlar olmasa kim üretecek? Yani şu an üreten kesim benim babam 60 yaşına yakın, annem 50 yaşına yakın. Hadi bunlar yapsa yapsa 10 yıl daha yapar. 10 yıl üretimden sonra kim yapacak üretimi? Köyde benden başka genç yok ama köyün nüfusu çok. Herkes gidiyor şehirde. İşte yok sanayiye girmiş, yok işte markete kasiyer olarak girmiş. Ben tarım çocuğuyum, onlar da öyle. Tarım çocuğu bu işi yapmayacaksa şehirdeki insan nasıl gelip yapacak? İnsanlar eğer üretmek istiyorlarsa risk alıp bu işe girmeli. Benim son söyleyeceğim bu kadar.